Bir giriş yapmak istedim. Bu sefer Google Play'den yaptım. Nasıl mantık? Nice. Evet arkadaşlar, Solar Smash oynayacağız. STG Games Blok. Ha. Nasıl gireceğiz? Ben bunu öğrenip bir geliyorum. Evet arkadaşlar, öğrendim. Bakın. Şimdi böyle büyütelim. Bizim Anadolu'muz nerede? Anadolu'muz. Bizim toprağımız nerede? Toprağımıza kurban olun. Lan Türkiye nerede? Arkadaşlar şimdi ne yollayalım? Adamların anasını halledeceğim be. Evet arkadaşlar, yeni bir gezegen oluşturduk, ismi Wildcraft. Oo, ben direkt burayı açmak istiyorum abi. Dünya çekirdeğiyle iniş. Ananı satayım. Bir bari burayı da atalım. Şu hayalet. Gel gel, yumruk at bacı. Buraya yumruk at. Ama ablacığım sen havaya fazla öldün. Beni de bu. Yani yürü de arkadaşlar. Yani dünyanın enesini ağlattı. Ya bir dur. Mal karı. Melis'e gitmek istiyorum ben. Şimdi Melis'e ne atalım biliyor musunuz? Şimdi değil lan. O var. Geber. Geber. Ayrıca bu oyunu nereden bulur diyecekseniz kanalın linkini atarım size. Dur. Ya ismini yazacağım. Ah! Dur. Dur. Yes. Ne? Dur. Arkadaşlar buraya YT yazalım.
Bunu Gülnisa için yapacağım. Senin ismini uzaya taşıdım gülüm. Seni çok seviyorum şu altına. Ne yazalım? Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız ne yapacaksınız? Abone olun yoksa ben bu bölümü ararım. Hadi görüşürüz. Ben bu oyunu oynamaya devam edeceğim.